Bir Hello Neighbor oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Neighbor oyunu oynayacağız. Bunun alfa biri var, ikisi var, üçü var ve bir de boss'u var arkadaşlar. Bütün hepsini oynayacağız ve şimdi biz topa doğru koşacağız. Ama arkadaşlar ben bu Hello Neighbor oyununu bildiğim için yani şimdi şuradan biraz çöp alacağım arkadaşlar. Yani şu neyse arkadaşlar, ben birazdan size öğreteceğim zaten ne yapacağımı. Şunu alamadım. Koşun. Hadi bakalım. Aha şimdi aha ben şimdi topumu düşürdüm evimin yanına. Şimdi topumu alacağım, bir daha oynamaya kalkacağım. Ama arkadaşlar ses duyuluyor mu ama ses çok az duyuluyor. Şimdi biz de herhalde arkadaşlar o, bu zamanlar biraz malız yani. Tanımadığımız komşunun bahçesine gidip camından bakmak ne ya? Allah Allah. Ana o sesler. Eyvah, bizi gördü. Seni gidi tipsiz. Şimdi biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Ne oluyor ya? Arkadaşlar biz küçükken, arkadaşlar bu oyundaki biz küçükken çok tipsizmişiz ya. Durun. Aa, bizi gördü. Kaç, kaç, kaçamıyorum. Arkadaşlar illa yakalaması gerekiyor. Sizi yakalamadan hareket edemiyorsunuz. Yani öyle bir hata var oyunda ya da böyle bir şey var. Adam sizi yakalamadan siz oradan çıkamıyorsunuz. Zaten adam adam da yani ben Hello Neighbor diyeceğim. İsteyenler Kazım Usta desin, isteyenler Hello Neighbor desin. Ben arada arada bir sırada ben buna Kazım Usta derim. Kazım Usta neredesin? Aa bak, televizyon sesi geliyor arkadaşlar. Azıcık duyuyorsunuz, yorumlara yazın. Eğer yorumlar kapalı olur. Arkadaşlar benim yap benim her zaman yaptığım bir taktik var. Kutuları al, buraya koy. Çünkü sonunda anlayacaksınız abi neden böyle yapıyorsun diye. Anlayacaksınız. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bir şey yüzünden durdurmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu koca tabloyu buradan çıkaracaksınız. Yani Hello Neighbor bilmeyenlere soruyorum. Şimdi arkadaşlar anahtarı alacaksınız. Buraya ah böyle açacaksınız. Daha sonrasında buradaki garaj kapısını alacaksınız. Ben biraz daha arkadaşlar kutu alayım. Yok yok, bu kasa kasa. Kasa bu. Kasa. Kasap. Kasa kasap. Koyun can derdinde, kasap et derdinde derlerdi. Kazım Usta neredesin? Aman. Şimdi arkadaşlar buradan mıknatısı alıp yukarı tekrar çıkmamız lazım. Gizlice böyle. Çünkü Kazım Usta bizi yakaladığında evimize tekrar ışınlanıyor ve <gasps> gidelim.
Kazım Usta. Kazım Usta. Bir dakika arkadaşlar, şimdi buradaki camı kıracağım. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir bak var. Eğer mıknatısı böyle yaparsanız bakın arkadaşlar anahtar, kırmızı anahtar gelebiliyor. Yani ben bilmeyenler için soruyorum. Bu, bu bunu bilenler sö- söyleyebilir. Şimdi arkadaşlar biraz daha kutu şey yaymam lazım buraya. Sanırım burada. Burada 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 burada. Arkadaşlar ben eskiden bir arkadaşlar ben bu oyunu neredeyse bir üç dört aydır oynuyorum arkadaşlar. Hatta bir keresinde Kazım Usta bir şekilde bir bug yaparak e, burayı ben açmadığım halde bug yaparak girmiş. Ben de şaşırdım yani. Bug mı yaptı bu ne dedim. Arkadaşlar zamanım olsa videosunu çekerdim yani. Durun. Son olarak şunları da koyalım. Zaten arkadaşlar istediğim kadar kutu koyuyorum. Zaten bunlar çok büyük bir işe yaramayacak. Şimdi arkadaşlar bunu koyuyorum buraya. Şimdi Kazım Usta'yı kendime çağıracağım. Biraz kutu alalım. Kazım Usta neredesin? Durun arkadaşlar, şimdi buraya attım. Şimdi o gelecek, ben daha sonra şey yapacağım arkadaşlar, izleyecek. Nanik nanik. Durun arkadaşlar, şimdi burayı açmam lazım. Kazım Usta gel lan buraya. Eşek eşek herif. Bekleyin arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonra Kazım Usta sen bir daha buraya gel. Gel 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 bile bile bile. Gel kuş kuş kuş. Allah belanı, düştüm düştüm. Allah kahretmesin düştüm. Kazım Usta Kazım Usta hoş hoş git git kış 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 kış. Al bakalım. Oğlum adamı düşür. Adam adam hastanelik. Kaç kaç. O dedi. Pardon arkadaşlar, biraz da gaza geldim. Gel artık. Gel hadi gel. Gel koçum. Hadi gel koçum. Adam, arkadaşlar adamı burada sıkıştırdım.
Koş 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 koş. Gol. Yes, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Şimdi Bodrum'da sıra arkadaşlar. Bodrum daha kolay benim için. Bekleyin. Hemencecik arkadaşlar yapacağız. Şimdi burayı da açalım. Şimdi arkadaşlar buradan alıyoruz arkadaşlar. Bunlar lazım çünkü bize. Şimdi arkadaşlar hemencecik alalım. Tamam, şimdi burayı da açacağız arkadaşlar. Hemencecik koymamız lazım çünkü Kazım Usta arkadaşlar bu Bodrum'a inebiliyor. Bodrum'a da indiği zaman bizi yakalayabiliyor. Hatta buralara kadar gelebiliyor. Lin, manken abla ne yapıyorsun? Manken, manka, mankafa. Şimdi buradaki sandalyeyi de alırız. Tamam. Evet arkadaşlar böyle pat diye kırdık. Allah. Arkadaşlar bazı YouTuber, bazı Hello Neighbor oynayan YouTuber'lar böyle yaparak uçabiliyormuş. Arkadaşlar duydunuz. Arkadaşlar bu tabela bazen tam istediğim gibi durar, duracakken böyle oluyor sonunda. Tamam, şimdi arkadaşlar bunu düşürmem lazım bir şekilde. Düşürdüğüm an Allah, ne oluyor arkadaşlar? Oyun kasıyor. Arkadaşlar genellikle ben bunu çok kolay yaparım. Ama bu sefer yapıl yapamıyorum. Ulan her zaman her zaman bu aynı sözü söylüyorsun Aras yani. Biraz daha saksıyı çalıştır. Ee, ben bunu sesli mi söyledim? Neyse. Hah, yapmışım arkadaşlar konuşurken. Ben bazen konuşurken bir şey yapıyorum ama ne yaptığımı bazen hiç bilmiyorum. Yani o şey oluyormuş. Ama yapıyorum. Ama bekleyin arkadaşlar. Hadi. Lan! Ya hayır. Arkadaşlar bekleyin, bu biraz zor olabilir. Ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda buraya geçtim. Şimdi arkadaşlar bu makineyi böyle açıyoruz. Daha sonrasında oluyor işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir bak yaparak Kazım Usta'nın gelmemesini sağlayacağım. Dur arkadaşlar, buradakini de almamız lazım. Bunu böyle ah bakın alabiliyoruz bunu böyle. Evet şimdi arkadaşlar bunu aldık. Koş koş koş. Lan takıldım. Takıldım. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor gelmesin diye de bir tane bir tane böyle koyuyoruz. Aman be. Yuh yuh, yeter yeter. Tamam. Şimdi arkadaşlar arkamızdan Hello Neighbor gelecek. Allah geldi. <laughs> Arkadaki şeyi gördünüz mü? Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar burada hızlı koşmanız şart. Koşamazsınız. Ah, kapıyı gördüm. Gelme gelme. Hoş hoş hoş. Hoş.
Yakaladık. Arkadaşlar bölüm ikiye geçtik ama arkadaşlar durun bekleyin. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Part iki yani ikinci video gelecektir. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.